Günaydın arkadaşlar, selam. Yayını beğenir misiniz? Şu an sesim geliyor mu bu arada? Uf, saçım olmadı ya. Gün bitiyor. Aynen. Yoldum saçımda. Selam Rüyacığım. Aboneler yapma kalsın böyle, tamam. Şu an sesim geliyor değil mi? Günaydın. Yayını beğenelim arkadaşlar. Selam, hoş geldiniz. Ekrana çift tıklayalım. Hı.
Küçük Emre film.
Biber unuttum ya.
Hmm.
Biber önemli. <laughs> Hadi bakalım yayını beğenelim. Hoş geldiniz. Selamlar. Abla ben de hep seninle aynı vakitte kahvaltı yapıyorum. Afiyet olsun Rüyacığım. Sana da afiyet olsun. Teşekkür ederim. Abone olup ekranları çift tıklamayı unutmayın chat. Bu arada son short videomu izlediniz mi? Anneannemle bir günün videosunu attım. Bu fotoğraftakiler mi? Bu anneannemin aile fotoğrafı. Herkes fotoğrafı soruyor.
Hı, ya. Bu köyde var mı kimse de öyle? Ekmekler de nar gibi kızarmış.
Evet çok güzel. Yumuşakları var, yumuşaklardan ya.
Denk gele çektim işte.
Bak, bu daha yumuşak. Günaydın, hoş geldiniz. Selamlar. Ne yapıyorsunuz? Lor da güzelmiş ha. Kahvaltılık.
Şey bu adamın adı. Sadık, Sadık, Foto Sadık. Avrupa, annemin okul arkadaşı. Yürüde. Hı.
Aleykümselam. Şu ekrana çift tıklar mısınız artık?
Kızlar puan verin puan.
Beğeni yapmayan kimsenin yorumunu okumuyorum. Günaydın. Herkes ekrana bir çift tıklayabilir mi arkadaşlar? Beğeni yapanların yorumlarını okuyorum sadece. Herkes ekrana bir çift tıklasın. on dört beğenide kalmışız. kırk beş kişiyiz. Olmaz. Hadi bakalım yayını beğenelim. Tıkla ekrana. Daha he, hala beğenmeyenler var. Arkadaşlar tıklayın bak, zaten sinirlerim bozuk.
Geldiler bana bugün küçük adamlar.
Kovala gitsin.
Haydi bakalım ekranlara tıklıyoruz. Günaydın, tünaydın.
Buyurun kızlar kahvaltıya.
Televizyonda şu an Boynu Bükükler filmi var. <laughs>
Ha. Sonra
Merhaba Betül'cüğüm, hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Maalesef. Ne zaman açılacak bu okullar?
on beş gün tatil. Cuma, cuma, cumartesi, pazar, pazar. Daha on gün var.
Ne?
Tabii.
on gün. Furkan Evrengül, teşekkürler Furkan, kesene bereket. on güne.
On gün.
Kazamız mübarek olsun.
Cuma gün karnı aldılar.
Bundan sonra yayın saatim gece bir ile dört arası. Haftaya pazartesi. Hmm. Bütün karlar eridi ya.
Hı? Hı.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Tamam.
Günaydın. Siz kahvaltınızı yaptınız mı? Belki de öğle yemeği yiyeceksinizdir.
Biz çok büyümüşük.
Evet. Bir de hava soğuk olduğu için mi bilmiyorum. İnsanın kalkası da gelmiyor. Yazın asla bu kadar uyuyamam mesela. Ama ben yine on birde uyandım. Da hemen kalkamadım tabii.
Yatak keyif yaptım ya.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Merhabalar. Adnan Zeki Bey hoş geldiniz. Elif abla neden dün yayın aç? Dün dışarıdaydım Betül'cüm. on ikide geldim. O saatten sonra da yorgun olduğum için açmadım.
Ekrana çift tıklayabilir miyiz? Saçların çok tatlı durmuş. Teşekkür ederim. Evet, bardağım bile nazar boncuklu. Böyle fesat insanlara karşı nazar boncuklu bardakla içiyorum.
Kaç tane bardak? Otuz tane ekmek.
Beşiktaşlıyım. Selamlar. Şu an kanalıma abone olup yayını beğenen herkesin ismini okuyorum arkadaşlar. Bir yazın bakayım kimler kanala abone oldu? Şu an kanalıma abone olup yayını beğenen herkesin ismini okuyorum. Haydi bakalım yazın. Yapar mısın da değil yap.
Hı, yoğurt çok güzelmiş.
Hı hı.
Şeker gibi.
Biber tatlı. İyi insansın, seviyoruz seni. Cadı iyi ki varsın. Keşke kız kardeşim olsaydın. Çok teşekkür ederim. Ben de sizleri seviyorum. Like atanları ve kanalıma abone olanları daha çok seviyorum. Lütfen kanala abone olup yayını beğenmeyi unutmayalım. Abla alnın ne güzel demiş. Maşallah de. Aleyküm selam Merveciğim. Zaten aboneysek olur mu? Tabii ki de İbrahim Yalçın, teşekkür ederim. Haydi bakalım kanala abone olmayı unutmayalım chat. Abone olup yayını beğenenlerin, şu an abone olup yayını beğenenlerin ismini okuyorum. Kimler abone oldu kanala? Her gün yayınlarımız oluyor. Akşam dokuz, dokuz buçuk gibi yayında oluyorum. Teşekkür ederim. Eymen Cansu hoş geldin. <laughs> Emrah Tip. Yayını nereden izliyorsunuz? Selamlar, aramıza nereden katıldınız?
Ferosem selam. Bingöl'e selamlar Betül'cüm. Ankara'ya selam. yetmiş bir nerenin plakası? Elif ablam, Necla teyzem nerede? Burada kahvaltı yapıyor Betül'cüm. Sakarya Karasu selamlar. Eboş selam. Norveç'e selam. Afiyet olsun, teşekkür ederim. Gelin beraber olsun. yetmiş bir Kırıkkale. Aa, selamlar Kırıkkale'ye. Sucuklu yumurta var kahvaltıda.
Peynir, zeytin, her şey var.
elli dokuz kişi olmuşuz. Günaydın Merveciğim. Kahvaltı ederken neden canlı açtım? Canım istedi açtım. Sana ne? Yani sana ne? Sen benim keyfimin kahyası mısın?
Senden emir mi alacağız?
Ay bu çocuklar okula başlasın gerçekten. Elif Mickey Mouse'a benziyorsun. Ramir hoş geldin. Teşekkür ederim Ramir, kesene bereket. Sağ olasın. Nasılsın? Londra'ya selamlar. Şey geldi aklıma, bir tane video çekmiştim ya. Londra'dan selamlar. <laughs> Aleyküm selam. Herkes canının istediğini yapma hakkına sahip değil mi yani? Yani aynen öyle.
O zaman izlemesinler arkadaşlar. İnternet herkesin şimdi elinde. Buradan benim yayınım değil. Birçok yayını kaydırdığında tamam mı? Olmayanların, olmayanlar olabilir. Herkes görüyor. O zaman izlemeyecek. Teyze nerede? Dün dedim göbek atacaktık. Burada anneannem kahvaltı yapıyoruz. Selamlar selamlar. Dün göbek atamadık vallahi. Atarız yine canım benim.
Bir zeytin alsana.
Fazla. Fazla gerizekalısı. Defol. Hadi. Beyinsiz senin anandır. Abla Azerilere selam der misin? Azerbaycan'a selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar, selam. Elif bana da bir bardak çay koyar mısın? İçine limon olsun lütfen. Olur. İnşallah Ferosemcim. Ay sorma Betül'cüm ya. Dengesizler işte. Osman hoş geldin, selam. Günaydın, dün saat yirmi üç otuzda yeni maraton aldım. İyi uyuttu vallahi on iki saat. Günaydın Tuncay. Elif Doğal gerçekten çok güzel. Teşekkür ederim. Hadi canım. Hadi ikile. Hadi. Beyinsiz.
Tıklayın bakalım, tıklayın.
Fazla alacayı linçleyin arkadaşlar. Küfür edebilirsiniz serbest. Bir kendine gelsin o küfür yesin de.
Tıklayın, tıklayın kızlar. Hı?
Seni engellemiş herhalde, sende gözükmüyor.
Kime?
İsmi Fazlı Alaca, linçleyin arkadaşlar. İnternetinize bereket banlayın. Selam, hayırlı sabahlar, hayırlı günler demiş. Ramir, iyi, sen nasılsın? Hoş geldin. Dün evet burada da kar yağdı. Şu an ama güneş açtı. Bir tane bile kar kalmadı. Günaydın, günaydın, hoş geldiniz. Tuanacığım teşekkür ederim.
Bu kava geliyormuş.
Edebilirsin. Fazlı, Fazlı'yı edelim arkadaşlar. O birazcık kendine gelsin.
Çok şükür sizi sormalı. Teyze nasıl? İyi çok şükür, kahvaltı yapıyoruz Ramir. Bugün biraz <laughs> geç kahvaltı oldu.
Buyurun kızlar, buyurun. Hoş geldiniz, beş gittiniz. Ay, ay hakkı, Allah bereket versin, Allah peygamberimizin sofrası yapsın.
Amin.
Hacı sofrası yapsın. Allah'ım şükürler olsun sana.
Bize hoş geldin demedin teyzemin kızı. Hoş geldin.
Hoş geldin kızlar.
Hı? Arka planda teyzemin ellerinden öperim.
Sağ olun, teşekkür ederim hepinize. Ay doydum, Allah bereket versin.
Abla Rusya'da kar dördüncü kata, kata kadar ulaşmış dün Instagram'da. Evet ben de gördüm onu ya. Nasıl kar yağmış?
Nereye yağmış?
Rusya'ya dördüncü kata kadar ulaşmış kar.
Eyvah, hiç öyle şey duymadım.
Evet.
Eyvah, çıkamamışlar insanlar.
Elazığ'a selamlar. Ne güzel kayıyorlardı.
Bir metre gördüm de.
Ya ben de kar, kar kaymak isterdim.
Ha, bir kara helvası yemedi kızlar.
Sana keşke dün getirseydim tepeden kar.
Keşke getiremişim. Ben çok severim.
Erimiştir ama.
Kar mı kaldı, yar mı kaldı?
Keşke de Londra'da da böyle kar. Orada hava nasıl Ramir? Sizin yokuş efsane.
Ya, ya gene ayın bilmem.
Evet ya, burada bir şey var. Aslında şu tekel bayırından kayacağım aşağı.
Ne güzel karda resim çekmişim.
Hmm. İyi ki çekilmişim. Bak bugün bir tane bile kar kalmadı.
İyi yapmış. Sercan çekilmedi mi?
O değil kahveci.
Ne bu saçlar nasıl yanmış?
Hmm.
İki tane topuz.
Hayır anneannem. Burada.
Buradayım kızlar, buradayım. Sizin hepinizi çok seviyorum.
Merak etmeyin.
Allah uzun ömür versin.
Hava burada bar, bar gibidir. Gerçekten mi?
Düğünlerinize geleceğim kızlar, oynayacağım düğünlerinizde. Bak.
<laughs> Çift tıklıyoruz arkadaşlar ekrana. Çift çift yetmiş altı kişi olduk. Haydi bakalım tıklayalım.
Hadi tıklayın bakalım, tıklayın.
Erkeklere de desene sadece kızlar beğenecek.
Heh. Delikanlılar siz de tıklayın. Heh.
Delikanlılar tıklayın.
Düğününüzde çağırın, oynayacağım bak, şak şak oynayacağım bak.
<laughs> Delikanlılar ve kızlar yayını beğenin.
Göbek atacağım. Ah anam ah, de gidi günler de demiş koca karı.
Bugün de dışarıya çık.
Çeker miydim o rastıkları, sürer miydim o sürmeleri demiş.
Sen günlerim. Canım. <laughs>
Burma bıyıklı gelir mi de demiş, gitti.
Ya bir Bursa'ya da gitme, gitseydik aslında ya.
Ama hava daha düzelsin de.
Ah anama. Ne gibi gündem de.
Götür Necla teyzemi diyor bak Beyza.
He? Ne diyor?
Götür Necla teyzemi diyor.
Nereye? İstanbul'a mı?
Bursa'ya.
Ha. Bursalı mısın? Kadifeli gelin, çaydan mı geçtin?
Hı hı. Evet Osman haklısın.
Yanakların al olmuş, şarap mı içtin?
Elif duaya ihtiyacım var benim çok Elif diyor.
Ha?
Adnan Zeki Bey.
Konyak mı iç? Kızlar gelin sizi köyüme götüreyim kızlar.
Ederiz size Adnan Zeki Bey.
Tat kavak diye götüreyim sizi.
İstanbul'a da olur çok iyi olur. İşte merdiven çıkamaz ki anneannem.
Neresi?
Ev, evin merdiveni var çok dik.
Kimin?
İstanbul'a götürsem seni merdiven çıkamazsın ki.
Nereye götür?
Eve işte.
Elif beni de götür İstanbul'a kız.
Ama işte şey merdiven üst katta banyo tuvalet. Nasıl çıkacaksın?
Ben banyoya tuvalete gitmiyorum ki.
Tuvalet başka yok.
Ben öyle gündüz gitmem tuvalete. Gece de tuvaletten gelmem. Aman.
Nasıl ineceksin işte o merdiveni? Üst katta diyorum iki katlı.
Bilmem.
Nasıl inmem? Üst katta yer yok yatma yeri. Aşağıda. Anladın mı?
Ah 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 Elif'im, Elif'im sana doyamadan öleceğim ben bu dünyadan kız. Elif. <laughs> Elif dedim mi akar sular duruyor.
Elif bir kere de Necla teyzemi serpme kahvaltıya götürsene.
Ya.
Götürürüm.
Elif dedim, ben dedim, kız ben sana ne dedim, şıkıdım kızlar, şıkıdım, pındini kızlar, pındini, dindini kızlar, dindini.
doksan beş kişi olmuşuz arkadaşlar. Yayını beğenir misiniz?
Hadi bakalım yüz olsun, yüz.
Hadi.
Dere tepe düz.
Yok mu artıran? Şıkıdım.
Şıkıdım Elif'ime şıkıdım, pındini Elif dedim, ben dedim, kız ben sana ne dedim. Şıkıdım kızlar, şıkıdım, pındini kızlar, pındini, dindini kızlar, dindini. Ah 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 ah.
<laughs> Kızım Sivas'ta mı?
Sizi sevmeseydim eğer bu aşka inanmazdım, bu türlü yanmazdım. Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar.
yüz kişi olduk. Yayını beğenelim arkadaşlar.
Hadi yüz bir yapın, yüz bir kızlar, yüz bir.
Haydi bakalım. Çift tıklıyoruz ekranlara. Hoş geldiniz hepiniz. Enerji, musmutlu bir gün diliyorum sizlere. Gününüz güzel geçsin. Bal gibi.
Kızlar.
Teşekkür ederim kızlar puan verdiğiniz için.
Tumay'dan beş üyelik geliyor. Elifceherşey üyeliği. Teşekkürler Tumay.
Sağ olun, var olun.
Kesene bereket. Aa, Ramire de geldi bak üyelik. Yeni üye kaydı yapalım. Yeşilleniyoruz chat. Ekranlara tıklayalım.
Yine yeşeriyor fındık dalları. Acap ne oluyor yarın ağları. Yaktı yandırdı beni yarın ağları.
Şunları bir engelleyelim bir dakika.
Gel, gel, gel yanıma. O beyaz kolların dola boynuma.
Bende yok, neyi aldın yine? Canım <laughs> sana yazmışlar. Beyza dedi.
Kızlar, kızlar, kızlar.
Eniştem kanser hastası, kemoterapik tedavi görüyor. Bayağı zayıflamış, ölecek galiba. O yüzden biraz üzüldüm. Dün yengem geldi yanıma da dua bekliyorum sizden Elif demiş Adnan Zeki Bey.
Allah şifa versin hepinize.
Adnan Zeki Bey'e dua et. Adnan Zeki Bey benim takipçim.
Allah uzun ömür versin.
Allah acil şifalar versin Adnan Zeki Bey. Kusura bakmayın, biz ekrana tıklamayız araba kullandığımız için.
Kızlar, kızlar, kızlar.
Estağfurullah.
Ya, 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 ya. Kız Allah puldan gel, gel, gel yanıma.
Çok yedim.
O beyaz kolların dola boynuma.
Parka gidelim.
Parka gidelim, flört edelim. Ah sevgilim, gel bana gel güzelim.
Hmm.
Gel seninle bir, bir gezerim.
Hmm. Çok teşekkür ederim.
Zennube sevgilim.
Ay çok teşekkür ederim. Bak Samter Senekli beş yüz elli lira gönderdi bize. Çok teşekkür ederim.
Gel. Ha?
Çok sağ olun. Kesenize bereket Samter Senekli. Hoş geldiniz.
Vallahi kızlar ağzınız bal.
Pa- Samter Senekli diyorum hep. Samet Senekli değil mi?
Bal yesin bal.
Hadi Bursa'ya götür bizi Necla teyzeyi.
Bal şeker yiyin kızlar.
Neden? İsim şu an değişmiş mi?
Sevgilim beni bırakıp kaçtın.
Samet.
Kalbime derin.
Sizin isminiz tam olarak ne acaba? Çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Kesenize bin bereket.
Teşekkürler kızlar, sağ olun, var olun. Allah ne muradınız varsa versin.
Ne demek kardeşim, kanal büyüsün demiş. Çok teşekkür ederim ya. İnce nazik düşünceniz için. Sağ olun, var ol-, var olun. Rabbim size milyon katını versin inşallah. Beril'cim hoş geldin. Teşekkür ederim.
Allah hepinize uzun ömür versin. Çok yaşayın.
Kızlar diyorsun, hep erkekler de var. Ben de Samter dedim, senden alıştım.
Delikanlılara da Allah uzun ömür versin. Hepsine.
Anneanne kız değilim ama bir kız. Aa bak kızı varmış. İsmi neydi kızınızın? Allah sağlıklı uzun ömürler nasip etsin.
Ne kadarlıkmış kız sor bakalım.
Elif bana dua edeceksin mi? Tabii ki de Adnan Zeki Bey, ediyoruz her gün size dua.
Elif ne kadarmış kızı, küçük mü?
Elisa. Kaç yaşındaydı?
He?
Elisa'ymış ismi. Çok güzel.
Vallahi. Elisa Melisa koyarsın bir daha da.
<laughs> Ay üç yaşındaymış. Allah bağışlasın.
Ah ona yelek öğren ben, yelek.
Vallahi.
Öptüm bebeğini.
Maşallah maşallah, Allah bağışlasın.
Büyüyünce kahve yapsın sana. Ay.
<coughs> Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. yüz on iki kişi olmuşuz.
Selamlar.
Ekranlara çift tıklayabilir miyiz?
Oo, maşallah kırk bir kere maşallah. Nazar olmaz inşallah.
Yaşa anneanne.
Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana.
Haydi bakalım yayını beğenelim.
Beni bilen gidiyorum.
Kanala abone olmayan kalmasın chat. Allah razı olsun anneanne hemşerim, destekliyorum sizi. Bursalı.
Bursalı mısın kadifeli gelin?
Evet. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çaydan mı geçtin?
Selamlar, hoş geldiniz.
Yanakların al olmuş, şarap mı içtin? Ah, konyak mı içtin? Ah, maşallah kırk bir kere.
Çok yedim ben yine.
Bitir bitir. Sıyır yumurtayı da. Beni bırakıp kaçtın. Kalbime derin yaralar açtın.
Hello Yasin. Hoş geldiniz. Teyzem çok tatlı.